Evet, Dikine Futbol'da 3. ve bugünlük son bölümle karşınızdayız. Anneler Günü'nde neşeli, keyifli bir program yapıyoruz. Visca ile kapamıştık. Burak'la başlayalım. Burak Yılmaz. Evet, Fenerbahçe'de 2008-2009 sezonunda oynamış bir oyuncu. İki maçta forma giymişti, gol atamamıştı. Aragones zamanı, hatta bir Budapeşte'de oynanan MTK maçı vardır. Ben de maçtaydım. Semih sanırım 4 gol atmıştı o maçta.
4 gol.
Fenerbahçe'nin iyi ve etkili futbol oynadığı Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı düşünün. Bir maçtı. O karşılaşmada dahi çok fazla kendini gösterme şansı bulamamıştı Burak Yılmaz. O günlerde zaten tecrübe, gol bitiriciliği olarak da çok yüksek değildi. Tigano onu Beşiktaş'ta daha gündemde iyi kullanmıştı. Ama çeşitli gittiği takımlarda, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da genel anlamdaki verdiği fotoğrafla pek de Fenerbahçe'deki günlerinden mutlu değilmiş izlenimi çizdi. Fenerbahçe taraftarının çok sıcak bakmadığı bir oyuncuydu. Benim Burak Yılmaz'la yaptığım bütün sondajlar, bilgiler, almaya çalıştığım ve ulaşmaya çalıştığım bilgilerde hikayenin geçen seneden başladı. Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlüğe gelirken 3 oyuncuyu kadroya katmak istediği, bunlardan birinin Caner, birinin Gökhan, birinin de Burak oldu. Fakat Caner'le Gökhan'ın maliyetlerine göre Burak'ın biraz daha maliyetli bir oyuncu oldu. Çünkü Lille'den de veya bir iki takımdan da isteniyor yurt dışında. Fakat Burak da Emre'ye hayır dememiş. Böyle bir şeydi. Aldığım bilgiler diyorum. Fakat Fenerbahçe yönetiminin şöyle bir ifadesi var. Caner ve Gökhan'la bir riske giriyoruz. Eğer biz forvetteki alternatiflerimizde yeniden bir yapılanmada isim bulabileceksek ona yönelelim. Bulamayacaksak Burak'a yönelelim. Çünkü taraftarın tepki gösterebileceği olası bir kötü gidişte ki ben şöyle de düşünüyorum. Burak Fenerbahçe'ye gelseydi bu Lille'deki performansı sergileyemezdi. Ne kadar iyi oyuncu olursa olsun. Bu benim görüşüm. Fenerbahçe farklı bir yer. Karışık bir yer. Yani Lille gibi huzurlu, sakin, Türkiye'den uzak atmosferde goller atmak başka. Türkiye'nin kargaşasında, barında, medyasında gol atmak başka. O transfer olmamış. Bu transfer olmadıktan sonra Fenerbahçe yönetimi zaten bir açıklama yaptı ama ben yine de gayri resmi yollarla, bak gayri resmi diyorum, Emre Belözoğlu'nun sanki nabız yokladı Burak'a. Ama Burak'a İlginç bir gelişme oluyor. 2020'nin Aralık ayında sanırım başkan ayrılıyor. Yeni bir başkan geliyor. Kulüp el değiştiriyor kulüp. Bu yeni başkan da maliyetleri biraz kısıyor. Oyuncuların bazı alacakları var ve önümüzdeki sezon perspektifleri olarak da çok yüksek maliyetli oyuncuları almayacaklarını söylüyor. Ve bu durumda, bu gidişatta teknik direktörün de etkisiyle çok iyi bir form yakalayan Burak da 35 yaşında. Bir yıl daha sözleşmesi var. Yani Şampiyonlar Ligi oynaması kesin şu anda. Şampiyon olur mu bilmiyorum ama Şampiyonlar şimdi Burak'ın bir yıl sözleşmesi var. Kendi birçok şeyini Lille'e taşımış, Fransa'ya taşımış. Böyle bir oyuncunun zaten Fenerbahçe'ye gelmesini ben imkan dahilinde görmüyorum. Bir de Lille diyor ki ben büyük oyuncu almayacağım, yatırım yapmayacağım. Yani Burak'tan daha iyisini bulamaz. Şu Lille Belediyesi heykelini dikeceğim falan dedi. Yani bence Türkiye'de herhangi bir kulüp, Fenerbahçe'de dahil, hiçbir şekilde önümüzdeki sezon Burak Yılmaz'ı kadrosuna katamaz. Bu benim ulaştığım sonuç.
Şimdi birkaç şey kısa kısa söyleyeyim. Bir Fenerbahçeli olarak açık söyleyeyim. Ben bu konularda hiç kıvırmam. Fenerbahçe'de Burak Yılmaz'ı görmek istemiyorum. 2010-11 şampiyonluğuyla ilgili hala Trabzonspor falan diyen bir adamı ben Fenerbahçe'de görmek istemem. Bu bir. İkincisi, futbol olarak, bir futbolu yorumlayan bir kişi olarak bu seneki futbolunu çok beğendiğimi ve hayatının bence en olgun dönemini milli takımda ve Lille'de geçirdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ikincisi. Burak'ın oynadığı futbol ve bunun yanında hakemlerle falan uğraşması Türkiye Ligi'nde onu çok antipatik hale getirdi. Lille'de, yani Fransa'da bu hakemlerle makemlerle offside'de değildi, böyle tartışmalara girmiyor. Daha futbola odaklanmış. Çok geç öğrendi bunları. Orada devam etsin. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olsun. Lille Şampiyonlar Ligi'nden para kazansın. Oralarda iyi işler yapsın. Milli takımımıza katkıda bulunsun. Bunların hepsini isterim. Fenerbahçe'de istemem. Üçüncü bir konu var Altan. Fenerbahçe olarak yıllardır bir takım klişelerle gidiyoruz. Diyoruz ki bu yıl şampiyonluk şart. Hazır oyuncular getirelim. Ligimizi tanıyan oyuncular getirelim. Olmuyor. Benim gönlümden geçen Fenerbahçe'de gelecek yıl Fenerbahçe'nin kadrosuna katılacak ama sağ bek, ama sol bek, ama forvet 35 yaşında adamlar gelmesin Fenerbahçe'ye. Zaten elimizde kontratı devam eden aslında oldukça da yaşlı bir oyuncu grubumuz var. Fenerbahçe'ye gelecek adamın maksimum yaşı 28 olsun. Biliyorum yaş tek başına kriter değil ama takımınızda Gustavo var, Sosa var. Cisse'nin bitiyor kontratı. Gökhan devam edecek mi bilmiyorum. Caner var. Perotti'nin hala sözleşmesi devam ediyor. Mesut gelmiş. Valencia zaten 30 yaşına gelmiş. Bu oyuncuların kontratları devam ediyor. Seneye alasmalık deyip gidemezsiniz. Tisserand belli bir yaşa gelmiş. Hala kontratları devam eden Fenerbahçe'de kiralık giden oyuncular falan.
Serdar Aziz. Serdar Aziz de var.
Serdar Aziz var. Hani defans oyuncularına hadi diyelim onları Tisserand, Serdar Aziz hani biraz daha şeydir. Daha uzun yıllar oynarlar kaleci. Hadi onları saymayalım diyelim. Ama Fenerbahçe'nin oyun planlaması içerisinde senden ilk bölümde ne konuştuk? Dinamizmi çok önemli dedik.
Bu dinamizmi yakalaması lazım. Bu gençliği yakalaması lazım. Bedavayla gelecek oyuncular değil Fenerbahçe'nin konuştuğu oyuncular. Dolayısıyla daha genç oyunculara yatırım yapması lazım Fenerbahçe'nin, Burak Yılmaz'lara değil. Bu benim görüşüm elbette.
Gerçekten çok iyi özetledin. Hem kendi görüşünü söyledin hem de çok doğru bir Burak Yılmaz profili çizdin. Kariyerinin bence en verimli, belki en başarılı değil. Daha başarılı olduğu, gol kralı olduğu zamanlar var.
Evet. Tabii.
Şimdi de iyiydi. Ama en verimli sezonunu geçiriyor. Yani takımıyla birlikte bir mucize yaratıp, yani ben gerçekten mucize diyorum. Fransa'da Paris'i geçip Almanya'da Bayern'i geçmek bence futbol mucizesi.
Öyle ve son şampiyonluğu da eğer yanılmıyorsam Lille'in Musa Sow'un bize gelmeden bir önceki sezonu olması lazım ama yanılıyor. Yani 2010-11 falan yıllardır şampiyon olamayan ve Paris Saint-Germain yani orada öyle bir bütçeyle oynuyor ki, öyle bir takımla oynuyor ki ligdeki takımların 1, 2 değil 3 gömlek üzerinde. Onlarla bu mücadeleye girmesi ama Lille'in de şunu unutmayalım. Lille'in son yıllarda sattığı oyunculara bak. Osimhen'i satıyor, Pepe'yi satıyor, Gabriel'i satıyor. Ama çok büyük yatırımlarla da işte o Jonathan Bamba'yı alıyor. Yani çok yüksek paralara oyuncular satıp yine büyük paralar ama 20, 21, 22 yaşlarında oyuncular alan çok doğru bir yapılanma. Çok da güzel özetledin. Adamların bu yıl sponsorları ayrıldı. Sponsor, pardon, sahipleri galiba değişti.
Sahip, el değiştirdi. Kulüp.
Yönetim değişti falan. Bir de böyle bir kaotik ortam var. Hiç etkilenmediler. Futbollarına gümbür gümbür devam ediyorlar. Hani bizde böyle bir şey olsa Fenerbahçe'de sezon ortasında yönetim değişti falan bizi çok etkiliyor. Demek ki adamların samandırası neresiyse orayı ben şunu söyledim. Çok büyük duvarlarla örmüşler. Orada futbollarına devam ettiler. Öbür yönetim işi bambaşka ayrı bir yerde gitti. O anlamda da örnek bir kulüp. Lille.
Ya biz gidip Fransa 2. Liginden oyuncu bulup alamıyoruz. Atletik forvet falan. Adamlar İstanbulspor'dan bulup Zeki'yi aldı.
Bravo.
Ya İstanbulspor'dan Zeki aldılar. Daha Süper Lig görmemiş bir oyuncu transfer ettiler, önce koydular. Sonra Yusuf Burak. O arada Mustafa Kapı'yı da Galatasaray'dan aldılar sözleşmesi bitince. 4 tane oyuncuları var. Mustafa da idmanlara çıkıyor. Türk oyuncusu var. 5.'yi istiyorlarmış duyduğum kadarıyla. İlgileri varmış Abdülkadir Ömür'le. Yani değişik bir yapıdalar. Bence de başarılı. Türk oyunculara yatırım yapmak.
Çok başarılılar. Yani defansların ortasında oynayan Botman çok genç bir oyuncu. Yani onu da Hollanda'dan aldıklarında adamın çok büyük bir tecrübesi yok. Adam öyle bir oynuyor ki yani Baresi gibi oynuyor orada. Dolayısıyla doğru işleri yaptığın vakit demek ki futbolda doğru sonuçları alıyorsun. Ama doğru işler sadece kariyere yapılan yatırımlar değil. Demek ki gençliğe, dinamizme ve futbol iştahına. Yani futbol iştahı derken bak Burak 35 yaşında adam oraya gitti. Hala içerisindeki o futbol ateşini, futbol iştahını demek ki şey tutuyor. Milli takımda da oynayayım, burada da oynayayım, burada işler yapayım diye canını dişine takarak oynuyor. Böyle bir ortamı yaratmak da yani oyuncu geliştirmek de çok önemli. Bunun altını çizelim.
Evet. Şimdi transferle ilgili Gelişmelerden bazılarından bahsetmiştik daha önceki bölümlerde Ahmet'le birlikte, işte Dorukhan'dan da bahsetmiştik. O konulara tekrar girmeyelim ama 2020'nin gene Aralık ayında 15'inden sonra yaptığımız hem Dikine Futbol'da hem de Ahmet'le yaptığımız canlı yayınlarda bir şeyin altını çizmiştim. Fenerbahçe ofansif bir orta sahayla anlaştı. Kendi milli takımında uzun süre oynamış ve çok önemli liglerde de performans vermiş bir oyuncu dedim. Çok bağlantılarını açıklayamayacağım ama işte o ay, o günlerde Mesut'un Fenerbahçe ile görüştüğü, anlaşma haline yakın olduğu bilgileri gelmişti. Fakat bilgileri aldığım kişi hem Mesut'un yakını hem de benim kıramayacağım bir kişi. Altan ne olur isim veya böyle Mesut'u kastedecek bir şey söyleme çünkü farklı bir konu var demişti. Farklı bir konuyu ben çok dile getirmesem de hafiften hafiften şey yapmıştım hiç isim belirtmeden. Hem çalıştığım TV buda hem Sansürsüz Futbol'da bilgilerini vermiştim. Sonra Mesut haberleri yavaş yavaş çıkmaya başladı. Mesut'a bunlar 3 milyon euroya patladı. <laughs> 3 milyon euro Mesut'un cebinden çıktı. Benimle ilgili değil tabii. Biraz ismin erken yayılması ve transferinin geç kalması.
Tabii.
Bu sefer de bir isim üzerine, Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir isim üzerine benzer bir gelişme oldu. Yani gene oyuncunun ya da oyuncunun sahip olduğu kulübün para kaybetmesine neden olabilecek şekilde bir transfer gelişmesi olduğunu öğrendim. Fenerbahçe'nin de bayağı süredir de bunu takip ettiği ve oyuncudan söz aldığı şeklinde. Fakat gene isim vermeyeceğim. Sadece kanat forvet. Kendi milli takımında oynuyor. Ve kendi milli takımında dünyaca ünlü bir santraforla oynuyor. Önemli yani dünyaca ünlü demeyeyim de şu anda Avrupa'nın sayılı santraforlarından biriyle oynayan genç bir kanat. 25-6 kanat forvet oynuyor. Türk oyuncu değil. Bunu söyleyeyim. Türk oyuncu değil. Yani kalkıp da Kenan Karaman mı? Mesela kriterlere uyuyor. <laughs> Burak da Avrupa çapında bir santrafor falan. Kenan değil. Fenerbahçe Kenan'la da ilgileniyor. Bunu da söyleyelim. İlgileniyor ama yani bugün Trabzonspor'un da ilgisi var. Ciddi. Galatasaray'ın da ilgisi var. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa belki Beşiktaş da teklif götürecek. En yakını Kenan'ın da Galatasaray olduğunu. Fatih Terim'e de bir söz vermiş. Yani bu şekilde olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe Halil haberlerinin çok doğru olmadığını ifade edelim. Çok doğruluk payı çok yüksek değil. Halil şu anda Brentford oyuncusu Championship'te. Twente'de oynamıştı. Brentford'a gitmişti. Ve Galatasaray'da kiralık dönemi bittikten sonra da kalacağı görüşünde değilim. Ama bir kanat forvet. Fenerbahçe'nin golcü bir kanat.
Şu anda attığı gol sayısı hakikaten ciddi, yani iyi bir gol sayısı. Larin bari oynuyor diyelim. Yani Larin'in nasıl asistten çok golü var. Biraz Sow'a benzer yapıları var biraz estetik olarak. Böyle bir oyuncu. Fakat tekrar söylüyorum, bu lig bitene kadar özellikle belli bir şeye kadar isim veremeyeceğim. Bunu söyleyeyim. Fakat Ahmet'le de söylemiştim kanat forveti. Ahmet de ağzımdan çok almak istedi. Bu kadar bilgisini vereyim. Öncelikle Fenerbahçe'ye bu tip bir oyuncu gerekiyor mu Bozkurt?
Seninle stüdyoda yaptığımız son programda ki bir ayı geçti galiba. Biraz daha fazla olmuş da olabilir.
Oldu. Oldu.
Oldu. Bir şey konuşmuştuk seninle, hatırlıyor musun? Fenerbahçe dedin sana sınırsız para veriyorum. Git 3 tane adam al dedin. Kim alırsan al, çok uçma. Ben de sana hatırlarsan şey demiştim. Bu sezon Fenerbahçe'nin şöyle bir sezonu olsun. Bir tane oyuncu alayım. Bir tane Vedat Muriç'i kiralayayım. Başka oyuncu almayayım. Yani üzerine inşa edeyim. Tekrardan bir sil baştanlara gitmeyeyim demiştim. Ama o günlerde benim hala içimde bir yerlerde Samatta ile ilgili ufak umutlar vardı. Olabilir. Futboldur bu. Gelecek sene Fenerbahçe'de kalıp başarılı da olabilir. Ben olmaz diye tamamen üstünü çizmiyorum. Ama ihtimalinin zor olduğunu söylüyorum. Fenerbahçe'nin mutlaka iyi bir santrfora ihtiyacı var. Bak bu sene Fenerbahçe'nin golcü, bitirici bir santrfor olsaydı, çok üst düzey birisi değil. Yani Türk bir oyuncu Adem Büyük bile Fenerbahçe'nin o sezon başında Cisse'ye, Samatta'ya verilen şeyleri alsaydı, Adem Büyük'ü alalım falan diye demiyorum. O ayarda bir oyuncu bile başka bir yerlerde olurdu.
Emenike.
Fenerbahçe'nin Emenike çok güzel örnek.
Emenike. Öyle.
Yani saç baş yoldurur mu?
Çok üst düzey değil.
Saç baş yoldurur. Olmayacak golleri kaçar ama olacak golleri atabilir filan. Böyle bir oyuncuyla Fenerbahçe şu anda şampiyonluğu ilan etmişti. Ankara'dan şampiyon dönmüştü mesela.
Ama adam geçip buldozer gibi penaltı alan bir oyuncuydu yani. Çoğu çalınmıyordu penaltı.
Tabii tabii. Tabii. Yani Fenerbahçe ne Thiam'dan, ne Cisse'den, ne Samatta'dan istediği Kemal Ademi'yi de istediği performansı alamadı. Yani Fenerbahçe'de atıyorum bir senaryo içerisinde Vedat Muriç kalsaydı çok daha farklı bir şey konuşurduk. Evet, Fenerbahçe'nin bu anlamda birkaç dokunuşa ihtiyacı var. Ha, ayrılacak oyuncular olabilir. Ben olsam kimseye satmam. Bak açık söyleyeyim. Ozan'ı satmam hiçbir yere. Bu kadroyla gelecek yıl tekrardan şampiyonluğa oynarım. Üzerine inşa ederim. Ha, ama ben yönetici değilim tabii. Şartlar oyuncu satmayı gerektiriyorsa o zaman yerlerine oyuncular alınabilir. Makul maliyetlerle genç forvet ve kanatları alınacak oyuncuların da mutlaka işte çok yetenekli adam geçiyor falan değil. Gol atacak oyunculara ihtiyacımız var.
Ben de Ozan'ın satılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani diyelim ki 20 milyon verdiler, Ozan'ı sattın. Sen kalkıp da 3 tane orta sahaya adam alıp gene 20 milyonu daha atacaksan Ozan'ı verme. Monte etmişsin, olmuş.
Aynen öyle.
O 3 oyuncuyu rekabete sokacaksın. Şöyle olacak, böyle olacak. Al. Vedat Muriç'in parasını 4 tane santrafor aldı Fenerbahçe. Bir şey olmadı yani. Tamam, forvet, çok forvet aldın da bir şey olmadı.
Öyle.
Burada Vedat Muriç varken kanattan orta gelmiyordu. Orta yapıldığı zaman da santrafor yok.
Vedat yok yani. Böyle bir yakalayamadık yani.
Biraz öyle, evet. Ters durumu.
Şeyi yapamadık. Renkleri birleştiremedik. O sabır küpünde 6 renk vardı. Renkleri doğru yerine koyamadık. Bu arada şunun da haberleri geliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Biz de sosyal medyadan bazılarını, yani hepsiyle ilgili gelişimlerden haberim yok. Aşırı muhabirliğim iyi değildir. Diğer arkadaşlara çok saygım vardır. Ama Vedat Muriç'in Lazio'daki özellikle son 2 aydaki performansı nedeniyle ayrılmak istediği, fakat Lazio'nun da onu bonservisiyle satmak istediği haberleri var. Fenerbahçe bence almak ister. Başkanın özellikle çok sevdiği bir isim Vedat. Fenerbahçe'nin de Emre'nin de arasının çok iyi olduğu bir oyuncu. Gelmek ister tabii ki Türkiye'ye. Tekrar o eski günlerine kavuşmak ister. Ama neler olup neler biteceği de biraz 2 haftaya bağlı. Yani eğer Fenerbahçe çok zor gözüken bir sezonu bir sürpriz yaparak, büyük bir sürpriz yaparak şampiyon tamamlarsa senaryo ayrı.
Altan.
Bulunduğu konumu muhafaza edip ikinci olursa senaryo ayrı. Allah korusun diyelim üçüncü olursa senaryo ayrı. Bu cumartesiye kadar, pazara kadar önümüzdeki hafta çok şey değişecek, konuşulacak. Biz de sadece haber vermiş olmak için vermedik bugünkü haberleri. Genel gelişmelerden konuştuk. Yoksa çok oyuncu ismi geçiyor. Çok orta saha, kanat, sağ kanat, sol kanat, defans, stoper isimleri geçiyor. Alparslan Öztürk isimleri geçiyor. Olabilir. Bunların hepsi konuşulabilir. Ama bildiğimiz kadarıyla Fenerbahçe'de Altay çok değerli hale geldi. Yani Avrupa'nın da takibinde hem yaşı itibariyle hem milli takımın şu anda ikinci kalecisi. Hem de Fenerbahçe gibi çok önemli bir kulüpte banko oynuyor. Ve bence bu sezonun en iyi yerli kalecisi. Belki Uğurcan milli takım için önde olabilir. Kabul. Ama ligde Uğurcan'dan daha iyi performans veren, bugün Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı varsa Erol Bulut kadar Altay'ın da payı var.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Euro 2021 sonrası, yani 2020 veya söylüyorlar, 2021 diyorum ben ona. Euro 2021 sonrası herhalde oyuncuların değerleri vesaire daha farklı olacaktır. Tek cümle söyleyeyim. Vedat Muriç'in çok istediğim bir oyuncu ama Fenerbahçe'nin mutlaka mutlaka zihnen daha açık olup yeni isimlere de gitmesi lazım. Yani Fenerbahçe'de denenmiş şu oyuncu çok iyiydi, Türkiye'de çok iyiydi. Yani başka isimler de geçiyor Fenerbahçe'nin. Onlara gitmemesi lazım. Yani isim söylemeyeyim. Türkiye'de oynamış, Fenerbahçe oynamamış. Ligimizde çok başarılı tanıyor. Bırak abi onları ne olur. Yani biz yeni isimlere gidelim. Biz Salah'ı nasıl bulduk? Pelkas'ı nasıl bulduk? Osayi bence daha iyi performans verecekti. Nasıl bulduk? Böyle isimlere gitmemiz lazım. Aman Türkiye'ye geldi, çok iyi işler yaptı gibi isimlere, ki bunlar genelde maliyetli isimler, onlara gitmemek lazım.
Yani sen Lille buluyorsa Jonathan Bamba'yı, Jonathan David'i Fenerbahçe'de bulabilir diyorsun.
Bulabilir. Çok para verdiler. Gent'ten aldılar yanılmıyorsam şeyi. O paraları Fenerbahçe'ye veremez ama Salah'ı bulan Fenerbahçe, Pelkas'ı bulan Fenerbahçe ki ikisinin de yani bonservisleri 2 milyonun üzerinde değildir bildiğim kadarıyla. Bunları ve oyuncu ücretleri de makul seviyelerdedir. Bu oyuncuları bulabileceğini kanıtladı. Lütfen böyle isimlere gidelim. Yani Türkiye Ligi'nde benim bildiğim kadarıyla 130'a yakın takım var. Hep söylüyorum, bu 130 takımı taradık mı? Yani Emrah'ı nasıl buldu Galatasaray gibi. Buralarda biraz daha bu adam da kimmiş deyip ama gelip performansıyla Fenerbahçe'yi bir yere götürecek isimlere ihtiyacımız var.
Evet. Programımızın artık son bölümüne doğru gelirken Ankara deplasmanına götürülen genç bir Fenerbahçeli vardı. 16 yaşındaki Arda Güler. Ona da hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Süre bulamadı ama çok önemlidir.
Aynen.
O oyuncularla aynı atmosfere girmek, bir deplasman yolculuğu yapmak, birlikte ısınmak, aynı soyunma odasını paylaşmak, o formayı giyip de maç önü çalışması yapmak çok değerlidir.
Olsun. Tabii.
Hayırlı olsun diyelim genç kardeşimize.
Aynen.
Basketbola hafif bir bakalım. Fenerbahçe sanırım 4 günde 3 defa Galatasaray galibiyeti aldı basketbol.
Eh,
Belki biri çok sonuçlara yansımadı ama derbi derbidir, prestijdir.
tabii.
İkisi de kadın basketbolunda ve bir de Anadolu Efes maçı vardı. Anadolu Efes maçını da çok süre önde götürüp son CSK maçı gibi hatta bir ara 10 sayı öne geçirip Ergin Ataman'ın teknik faul almasına kadar sonra değişen bir senaryo var. Basketteki bu iki cepheye baktığında neler hissediyorsun? Fenerbahçe bu iki kadın ve erkekte nasıl bir sezon geçirdi ve nasıl bitirir?
Önce kadınlardan başlayalım. Çok iyi bir sezon geçirdi Fenerbahçe. Namağlup gidiyor bildiğim kadarıyla ligde. Galatasaray'a karşı da ilk maçta savunmada biraz sıkıntılarımız vardı. İkinci maçta savunmadaki sıkıntıları da çözdük. Ben orada şampiyonluğa ulaşacağımızı düşünüyorum. Fenerbahçe'de bütçeler düşmesine rağmen oradaki basketbol aklı düşmedi. Fenerbahçe'nin o konudaki yöneticisi Metin Sipahioğlu'nu da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok değerli oyuncularla Fenerbahçe yoluna devam etti. Mesela gidip Satou Sabali'yi bulmaları, çok genç bir oyuncu, Women NBA'den aldıkları oyuncu. Thomas çok ciddi katkı verdi. Kayla McBride zaten benim çok beğendiğim bir oyuncu. Yani bütün oyunculardan da verim aldılar.
Koçu da galiba tuttular. Yani Avrupa'da çok büyük koç.
Koçu da tuttular. Koçu da tuttular. Ha, orada şey zor. Euroleague şampiyonluğu belki zor ama Türkiye Ligi şampiyonluğu her zaman çok değerli. Fenerbahçe buraya gidiyor. Erkek basketbolda başka bir durum var. Erkek basketbolda Türk oyuncularımızın ve kadroda yer alan bazı yabancı oyuncularımızın, çünkü Türkiye Ligi de Efes Fenerbahçe finaline doğru gidiyor. Mutlaka performanslarını arttırmaları lazım. Normal performanslarının da gerisinde olan çok oyuncularımız var. Bu şekilde Fenerbahçe, yani açık söyleyeyim, şampiyon olamaz. Ama bu performansları yukarıya çıkardıkları vakit, yani Lorenzo Brown da buna dahil, Ahmet Düverioğlu da dahil, Melih de dahil, mutlaka yukarıya çıkarmaları lazım. Efes'ten o zaman kafa kafaya oynarlar. Kafa kafaya oynadığın anda da Efes'te, ha işte o zaman senin de Nando De Colo var, o zaman senin de Veseli var, Pierre var. O zaman da Efes'i yenebilirsin. Ama öncelikle Bu 3 tane oyuncumuz iyi oynasın, biz de maçı yandan seyredelim ne olmaz. Bütün oyuncuların senin ilk bölümde söylediğin adanmışlıkla bu oyunu oynamaları lazım. Fenerbahçe formasının çok değerli bir forma olduğunu bütün Türk oyuncuların hepsinin hatırlaması lazım. O zaman Efes'i kafa kafaya geliriz ve yeneriz. Şampiyon da oluruz. Ama önce o seviyeye diğer oyuncularımızın da gelmesi şart.
Evet, ben de o zaman son söz olarak bir oyuncuya bir mesaj göndereyim. Acaba Melih Mahmutoğlu Fenerbahçe'deki günlerini ve Euroleague'de %56-57 üçlük attığı günlerini özlüyor mu? Yani keşke Melih Mahmutoğlu da takımda olsa. <laughs> Öyle diyelim.
Keşke. Evet, güzel, güzel, güzel benzetme.
Evet. Dikine Futbol tekrar Bozkurt'la, sevgili kardeşimle, dostumla bir araya getirdi bizleri. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sansürsüz Futbol'dan ayrılmayın. Bu hafta çok yoğun olacak yayınlar. Gürcan Bilgiç'in yayınları var. Ahmet'in Onur'la yaptığı yayınlar olacak. Bozkurt'un benle yaptığı yayınlar devam edecek. Önümüzdeki pazara kadar zaten lig heyecanı. Cumartesi günü noktalanıyor ama biz belki pazar günü Dikine Futbol'da küçük ihtimalde olsa ne diyelim, belki de bir şampiyonluk özel yayını yapacağız. Yani her şeyden önce ben Fenerbahçe'nin mücadelesinden bu son dönemdeki keyif aldım. Ligden keyif aldım. Lig asla kaliteli değil ama çok zevkli. O yüzden güzel bir lig. Bozkurt, senin de son sözlerini alalım.
Ben gelecek hafta Fenerbahçe'nin şampiyonluk programı yapacaksak seninle ya da ben Fenerbahçe televizyonda bu programı yapacaksam üzerime ne giyeceğimi bile biliyorum. Herkes bu inanmışlık içerisinde olursa o %10 ihtimali sonuna kadar kovalarız.
Evet. 21 takıma da öncelikle sağlıklı günler diliyoruz.
Tabii.
Allah geçici olmayan sakatlıklar vermesin çok uzun süreli. Abdülkadir Ömür kardeşimize de aramıza golle döndüğü için bir kez daha hoş geldin diyelim. Ve önümüzdeki hafta buluşmak üzere efendim. Bizi seyrettiğiniz için, beğenileriniz için çok teşekkür ederiz.